Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. Bize direniş önderini gönderen alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Hayatın her alanında iman üzere bir hayatı bize gösteren önderimiz, örneğimiz ve direniş rehberimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. O direniş önderinin mübarek ellerinde yetişen ve bize gerçekten direnmeyi hayatın her alanında gösteren ashab-ı kiram efendilerimizin hepsine selam olsun. Siz Hüseyinlerin, Riyadların, Cumalilerin, Hasanların, Aytaçların, Selahaddinlerin, Şeyh Saidlerin, Nureddin Zengilerin, Fatih Sultan Muhammed'in ve Alparslan'ın torunlarına da selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, gerçekten direnişi konuştuğumuz şu günlerde yüreğimiz Gazze ile dağlanıyor. Ama ben bir hakikati İstanbul Bağcılar Meydanı'ndan siz bu kadar mümin ve mümine kardeşimi şahit kılarak haykırmak ve dillendirmek istiyorum. O da şu ki, hiçbir zaman Allah'la savaşan hiçbir güç galip gelmedi tarih boyunca. Göreceksiniz, Siyonist çetelerin de yerle bir olduğu günlere Allah bizleri kavuşturacak. Biz nasıl ki Esed'in yıkıldığını gördükse, biz Gazze'de mücahitlerin ve murabıtların da özgürce Gazze'de ve Mescid-i Aksa'da ezan-ı Muhammed'i haykırdığı günlere ulaşacağız Allah'ın izniyle. Ama burada bir sorumluluğumuz var. Biz direnişi terk ettik. Terk ettiğimiz için Allah bizi zillete mahkum etti. Düşünebiliyor musunuz? 2 milyar Müslüman olacak dünyada. Dünyanın %20 küsürünü biz oluşturacağız. 57 tane halkı Müslüman olan ülke olacak ve bugün Gazze gözlerimizin önünde bir Siyonist çete tarafından lokma lokma yenilecek. Bu neyin eseri biliyor musunuz?
Direnişi terk ettik. Önderimiz ve örneğimiz olan Muhammed Mustafa'nın rehberiyetinden vazgeçtik. Örneğimiz yanlışlar olduğu için Allah bizi zillete mahkum etti. Onun için benim güzel kardeşlerim, eğer biz burada bir direniş peygamberini ve önderini anacaksak, Gazze bizim için bir mekteptir, bir medresedir. Oradaki şehitler bizim başımızın tacıdır ve bize muallimlerdir. Biz başka bir yerde değil, örneğimizi ve önderimizi onlardan edinerek bu işin yol ve yöntemini bulacağız inşallah. Şimdi ben size birkaç soru sormak istiyorum. Ne olur en gür seda ile bu sorularının cevabını verin ki bu meydanda biz bazı sorumluluklarımızı kendi üzerimize almış olalım. Başkalarının başka önderleri olabilir. Bizim önderimiz kim? Başkalarının başka ölçüleri olabilir. Bizim ölçümüz kim? Başkalarının başka öğretmenleri olabilir. Bizim öğretmenimiz kim? Başkalarının başka ödülleri, mükafatları olabilir. Bizim ödülümüz kim? Biz başka önder tanımıyoruz. Bir önderimiz var. O da Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun o önderliğini iyice anlayacağız. Direneceğiz benim güzel kardeşlerim. Ve bu direnişten hiçbir zaman geri durmayacağız. Şimdi benim güzel kardeşlerim, eğer direnişin önderini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem edindikse ne olur şu söylediklerime dikkat edin. Bakın biz kim olursa olsun zalime karşı, kim olursa olsun mazlumdan yana olmak zorundayız. Çünkü direniş önderimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Başkaları hayatı ne kadar seviyorsa biz o kadar şehadeti sevmeliyiz. Çünkü bizim örneğimiz, önderimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Başkaları malı biriktirmeyi, konforu, rahatı, rehaveti ne kadar seviyorsa sevsin. Biz Allah yolunda cihadı, Allah yolunda infakı, Allah yolunda feda olmayı başkalarının istediğinden daha fazla istemek zorundayız. Çünkü biz direniş önderi olarak iki cihan serveri sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i edindik. Onu edindikse başka bir yolumuz yok bizim. Şöyle bütün bir meydanın fertleri olarak Bir şeyi Ebu Ubeyde gibi cihana haykırmak için şehadet parmaklarımızı kaldıralım semaya. Biz tevhid ehliyiz, tehdit ehli değiliz. Ebu Ubeyde gibi şehadet parmağımızla dünyaya mesajlarımızı veririz. O mesajın en büyüğü de kelime-i tevhiddir. Hep beraber söylüyoruz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bağcıların meydanından Gazze'deki kardeşlerimize diyoruz ki kim sizi terk ederse terk etsin, Selahaddin'in torunları sizi terk etmeyecek. Kim halen İsrail'in arkasında durursa dursun, ticaret yapsın, petrol taşısın, biz asla onların yanında durmayacağız. Onlarla savaşımız, onlarla mücadelemiz son güne kadar devam edecek. Ve işin nihayetinde gülen Ebu Ubeydeler olacak, Muhammed Dayflar olacak, Yahya Sinvarlar olacak, Abdülaziz Rantisiler olacak, Şeyh Ahmet Yasinler olacak. Bundan hiçbir endişeniz olmasın. Sadece benim güzel kardeşlerim, vallahi ne yapıyorsak daha fazlasını yapmamız lazım. Ne elimizden geliyorsa bundan asla geri durmamamız lazım. Eğer Gazze'nin yiğit önderleri şehadet için, mücadele için, cihat için, izzet için 18-19 aydır her türlü şeylerini feda ettilerse biz Selahaddin'in torunları, Nurettin Zengi'nin torunları olarak daha fazlasını ortaya koymak zorundayız. Ne olursa olsun kapı kapı gezeceğiz. Bu memleketin her genci bizim gencimiz. Asla ayırmayacağız. Asla kayırmayacağız. Asla sınıflandırmayacağız. Mezhebine bakmayacağız. Meşrebine bakmayacağız. Menhecine bakmayacağız. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen her Müslümanı kardeşimiz bileceğiz. Bağrımıza basacağız. Onlara şerefli bir hayatın örnekliliğini göstereceğiz. Allah aşkına güzel müminler, şerefli insanlar, şu kardeşinizin şu sorusuna cevap verin. Allah bize sadece bu dünyada yiyip içmemiz için mi nefes veriyor?
Sadece bu dünyada dünyalık biriktirmemiz için mi hayat hakkı veriyor? Sadece bu dünyada çocuklarımıza, torunlarımıza mal biriktirmemiz için mi bize hayat veriyor? Eğer böyle olursa bu hayat şerefli bir hayat değil. Biz şerefli bir hayata talibiz. Asla bizim örneğimiz yanlış insanlar olmayacak. Biz Ebu Ubeyde'leri kendisine örnek edinen bir dinin mensuplarıyız. Öyleyse canım kardeşlerim, güzel müminler, güzel mümineler, daha fazla gayret edip Gazze'nin o gözyaşlarını silmek için elimizden gelen her şeyi ortaya koyacağız. Herkese Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın ve bu toprakların güzelliğini anlatacağız. Hayatımızın sonuna kadar Allah bize ne kadar nefes vermişse, ne kadar hayat vermişse o hayatı ve o nefesi onun yolunda harcamak için gayret içerisinde olacağız. Ne olur morallerinizi bozmayın, ümitlerinizi asla yitirmeyin. İstikbal İslam'ındır ve şu istikbalde en gür seda Allah'ın izniyle İslam'ın sedası olacaktır. Bütün sistemlerin iflas ettiği bir zaman dilimi yaşıyoruz. Artık insanlık her şeyi denedi. Denenmeyen tek bir sistem kaldı. O da Allah'ın sistemi, şeriat-ı Muhammediye'dir. O sistemden başka hiçbir sistem bu insanlığa huzur ve saadet getirmeyecektir. Öyleyse eğer öğreneceğiz Allah'ın kitabını, öğreneceğiz peygamberin sünnetini, öğreneceğiz sahabenin örnekliliğini ve model olmalarını, bütün bir dünyaya bunu göstereceğiz. Ey Selahaddin'in torunları, Nurettin Zengi'nin çocukları, size bu kardeşiniz son söz olarak şunu söylüyor. Hiçbir şekilde tembelliğe yer yok, rehavete yer yok. Yakın bir zamanda bakın göreceksiniz, Allah'ın izniyle yakın bir zamanda tekbirlerle Mescid-i Aksa'ya gireceğiz ve orada biz fetih namazını Allah'ın izniyle kılacağız. O ana kadar kenetlenelim, birbirimizle uğraşmayalım, asla cemaatçilik yapmayalım, hocacılık yapmayalım, meşrepçilik yapmayalım, mezhepçilik yapmayalım. Ümmeti Muhammed gibi bizim bir üst etiketimiz var. O etiketimizin önüne, o ismimizin önüne hiçbir şeyi koymayalım.
Gecemizi gündüzümüze katarak bu memleketi yeşertelim. Bu memleketin çocuklarına, gençlerine imanı sevdirelim. Allah'ın izniyle sonu Mescid-i Aksa'daki o fetih namazındadır. Ve sonu inşallah Şeyh Ahmet Yasinlerle, Muhammed Dayflarla, Yahya Sinvarlarla cennette buluşmaktır. Asıl şimdi Gazze'ye bir selam gönderip sözlerimizi bitirelim. Kaldırın yine şehadet parmaklarınızı havaya ve gür bir seda ile bu kardeşinizin söylediklerini ne olur tekrar edin. Selam olsun Gazze'nin yiğitlerine. Selam olsun Gazze'nin şehitlerine. Selam olsun Gazze'nin mücahitlerine. Selam olsun Yahya Sinvar'a. Selam olsun Muhammed Dayf'a. Selam olsun Ebu Ubeyde'ye. Sabredin güzel kardeşlerim. Kim sizi terk ederse terk etsin. Selahaddin'in torunları terk etmeyecek. Her daim sizin yanınızda yer alacak. Ve inşallah sizinle beraber Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te fetih namazı kılacağız. O namaza ulaşana kadar Allah hepinizden razı olsun. Cihadınız mübarek olsun. Rabbim yolunuzu açık etsin. Sizi şehitlerin ve salihlerin yolundan ayırmasın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.